<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoyla karşınızdayım. Bugün size bir oda turu çekeceğim ama burası benim odam değil. Yaz okulunda yurtta kaldığımız odanın turu olacak. İsterseniz içeri geçelim çünkü ışık şu an çok kötü. Doğanın bakışlarından onu sezdim. <laughs> Şöyle odalarda dört kişi kalıyoruz. Eğer üniversitesinde okuyorsanız iki kişilik odalarda da kalabilirsiniz ama yaz okulunda dört kişilik odalarda kalmak zorundasınız. Direkt doğayla bizimkinin olduğu kısma getireceğim size. Şöyle gördüğünüz gibi yataklar yukarıda, altta da çalışma masaları var. Aslında gayet güzel, sadece şu bazen şu an göstereceğim ve <laughs> oynamadı. Normalde kendi kendine bile oynadığını gördük yani.
Hafif yukarı kaldır.
Ha.
Ah, aynen.
Böyle böyle oynuyor ve ben sabah uyku sersemiyken buradan böyle Allah falan diye düşme tehlikesi geçiriyorum. Ama yine de bir şekilde anlaşıyoruz. Ee, yukarıda yatak var. Hatta bir saniye çıkıp göstereyim. Yataklar aslında gayet rahat ama e, şurada bir boşluk var. Bir kamerayı verebilir misin? Göstereyim mi? Şurada şöyle bir boşluk var ve ben nedense buradan hani bu kadar ince olmamama rağmen düşecekmiş gibi hissediyorum bazen. O yüzden şuraya yapışıp uyuyorum genelde. Ee, ve buradan bilgisayarın bir şeyini düşürmüştüm. Onu da çok söylemeyeyim çünkü annem ve babam da izliyor olabilir ama kartın takıldığı bir şey düştü ne yazık ki oradan. Ama geri aldım. Hiçbir şey yok. Hiçbir sorun yok. Ee, buraya da böyle hani yatmadan önce okuduğumuz kitabı koyabiliyoruz ya da işte alarmı kurarken telefonu falan koyup e, o şekilde uyanabiliyoruz. Çünkü aşağı koyarsak çok uzun sürüyor ve kendimiz uyanalım derken herkesi uyandırabiliyoruz.
Bazı kişiler alarmı çaldığında duymuyor, değil mi?
O ben değilim. <laughs> Ya ama neyse tamam, hiç inkar etmeyeceğim. Kabul edeyim bir kere. Gerçekten alarmı hiç duymuyorum. Bir de şuradan inerken <laughs> çok zorlanıyorum. Ah, tamam, başardık. Öncelikle sandalye. Sandalyeler çok rahat. Böyle gidiyorlar ama bir tek benimki güzel gidiyor biliyor musun? Bakın şimdi. Bu videoda evden beni yalancı çıkarmak için uğraşıyor. Normalde bunlar çok cızır diyor gerçekten. Evet. E, şans meselesi, benimki gıcırdamıyor ama mesela benim de dolabımın kilidi bozuk, kilitlenmiyor. Onu da göstereceğim. Sandalyelerin bir de şöyle hani yukarı e, aşağı şey yok. Hani yukarı kaldırıp aşağı indiremiyorsunuz. Ama onun dışında gayet rahatlar bence. E, çantam var burada. Hırkayı direkt buraya koydum dolaptan çıkarıp ki hani hava soğuksa direkt bunu alıp çıkabileyim diye. Bir de pijamaları da buraya koydum. Çünkü sonuçta her gün giydiğim için dolaba ayrıyetten koymadım. Direkt buradan alıp giyiyorum, koyuyorum. Odanın kötü yanı olarak sayabileceğim bir şey, prizler çok dipte. Yani her seferinde böyle bir kazı çalışması yapıp oraya girmek zorunda kalıyoruz. Böyle yani buradan eğilip şöyle şöyle gitmeniz gerekiyor biraz altına girmek için. Bu arada ayakkabıları, terlikleri de buraya koyuyorum. <laughs> Ay keşke altını değil önünü gösterseydim. <laughs> Böyle bunları da buradan giyiyoruz. Burada arkadaşlar şifonyer var ama bu şifonyer normalde kilitlenebiliyordu. Ama benimki kilitlenmiyor. Bilmiyorum, benimkinde bir sorun var, kilitlenmiyor. Şu kilidi normalde içeri doğru olması gerekirken benimki dışarı doğru. Bazı girişte verdikleri yazılar var. Bir de burada bir çizim kağıdı var. Hani canım sıkılırsa bir şeyler çizerim diye. <laughs> Burası biraz karışık. Burada asla çözmediğimiz, <laughs> geldiğimizden beri yapacağız yapacağız deyip asla yapmadığımız kitaplar var. Geometri ve problemler.
Geometriyi seviyorum ama problemlerden gerçekten hiç haz etmiyorum. Sonra yara bandı var. Bu yara bandının alış sebebimiz aslında benim parmağımın kesilmesiydi. Ama sonra ben bunu çok farklı amaçlar için kullandım. Şöyle bir isterseniz gelin. bir, iki, üç ve dört. Ben bunları nedense normal insanların kullandığı gibi yaraların üzerini kapamak için kullanmıyorum. Ee, şu Ot dergisini almıştım. Çok güzel bir dergi bu arada. Ee, içinden posterler çıktı ve dedim ki neden bizim odamız farklı ve güzel olmasın? Ondan sonra bu içindeki posterleri asmaya karar verdim ama bantımız yoktu. Bantımız ne ya? Bandımız yoktu. <laughs> Ee, ve ben de onları yara bandıyla asmaya karar verdim. Bence çok güzel oldu. Arkadaşlarım biraz şikayetçi ama ben çok güzel bir şey yaptığımı düşünüyorum. Ee, çünkü çok güzel sözler var. Ya da okuyayım mı? Dur mikrofon alayım da. Kış gecesi amcamızdır. Bahar yakından kardeşimiz. Alır başımı Erzincan'a giderim. Ben Erzincanlıyım. <laughs> Dörtlükler bozarım çünkü dağlar ne güne duruyor. Kıyılar eskimeyen her şeyi seni anlatmak için. Aa bak bu sözü çok seviyorum gerçekten. Bunun üzerine üzerine bu sözün olduğu bir defterim var. Cidden çok güzel bir söz. Ee, bozuk bir saattir yüreğim. Hep sende durur. Bu cidden çok güzel bir söz. Yani şakaya gelecek gelmeyecek kadar güzel bir söz. Neyse devam edelim.
Mikrofonun nereden bu arada?
Amerika'dan geldi. O yüzden biraz farklı olması çok normal. <laughs> Dalga geçme, karaoke yaparken neler kullandığımızı biliyoruz. Çünkü en son Bioderma'nın makyaj temizleme suyunu mikrofon olarak kullanıyorduk. Evet dediğim gibi yara bandı var. Yara bantlarında iki öde... Ay. <laughs> iki öde bir al. Şu ana kadar duyduğum en iyi kampanya. Ee, bir al... Bir al iki öde de olmadı. <laughs> İki al bir öde.
İki al bir öde.
<laughs> Gerçekten beynim durdu. Ee, iki al bir öde vardı. O yüzden biri burada, bir tane de banyoda var. Onu da göstereceğim. Burada gayet güzel yara bantları saydam. Bant olarak da güzel şekilde kullanılıyor. Haberiniz olsun. Ee, burada da işte kameraların şarjları, işte hafıza kartını sokmak için bir şeyler falan. O tarz kablolar var. En alt kısım en sevdiğim kısım. Hazır mısınız? <laughs> Cips var. Burada bir tane şok var. Oradan cips alıyoruz. Çünkü annem evdeyken <laughs> genelde almama izin vermiyor. Ben de burada kendimi e, ödüllendirmeye çalışıyorum. Sonra bir tane latte var. Sonra Polaroid makine var. Şu an bir fotoğraf çekelim bence. <laughs> Evet, neden olmasın? Anı gerçekten bu kadar ölümsüzleştirebilirdik. Ay geliyor bak, görünüyor mu?
Evet.
<laughs> Polaroid'le selfie de yapmadık demeyiz. Ben çok korkunç çıkmışım.
<laughs> Bakayım.
Düşünsene arkamızda bir yaratık çıkmış falan. Durun yavaş yavaş geliyor şu an. Görünüyor mu?
Ya çok güzel. Evet görünüyor.
Ya benim yüzüm de çok patlamış ya. Sonra geldik masaya. Şuraya bir şey yapıştırdım. Bunu çizimle ilgili görsel sanatlar kulübüne gittiğimizde odada tek kalıp kendi kendime yapmıştım. Instagram'da da paylaşmıştım. Çizim yapmayı çok seviyorum ama çok ilgilenmiyorum. Böyle çok aa çok güzel oldu asmalıyım falan da yapmadım ama böyle kendim uğraşıp yaptığım için e, hatıra kalması için buraya asmak istedim.
Burada da birkaç makyaj malzemesi var. Normalde makyaj malzemelerini makyaj çantamda, makyaj çantamda çantamın içinde saklıyorum. Ama bazılarını makyaj çantasında burada saklıyorum deyince sanki gizliyormuş gibi oldu ama hani muhafaza ediyorum. Ama hepsini ona koymuyorum çünkü mesela bir far paleti var. Bunu yanımda taşımamın hiçbir mantığı yok. Çünkü hem her zaman far sürmüyorum hem de yani farı, farını tazeleyen bir insan değilim. Kirpik kıvırıcı var. Ondan sonra e, bazı günler direkt böyle dersten sonra e, işte ne bileyim bir kulübe gidiyoruz. Oradan parti oluyor, ona gidiyoruz. Odaya çok uğrayamıyoruz. O yüzden böyle bir sprey var. Makyajınızın sıktığınızda kalıcı olmasını sağlıyor. Sabah direkt bunu sıkıyorum. Öyle çıkıyorum. Akşam dönüyoruz. Sonra böyle bir makyaj temizleme pamuğunun içine birkaç şey koydum. Makyaj temizleme pamuğunu tabii ki kişisel bakım için de kullanıyoruz ama benim asıl kullanma amacım eyeliner'ın bozulan yerlerini temizlemek. <laughs> O yüzden bunun içine şöyle eyeliner'ımı koydum. Ondan sonra iki tane de fırça koydum. Zaten iki tane fırça aldım toplamda yanıma ve fazlasıyla yeterli geliyor. <laughs> Çok korktum. Ondan sonra biraz yaklaşalım isterseniz. Alayım mı şöyle hemen şurayı size göstereyim. Sonra burada iki tane saç ürünü var. Bunu duştan sonra sürüyorum. Yanıma bir tek şampuanla bunu aldım ve gerçi ay ojemle çok uydu, şöyle tutayım. Ve çok yeterli geliyorlar. Ondan sonra tarak var ama yani doğrusunu söylemek gerekirse ben saçını taramayı çok seven bir insan değilim. Çünkü bunu sürdükten sonra zaten saçınız taramış gibi oluyor. Ya da hani herhangi bir iyi kremi sürdükten sonra saçınız taranmış gibi oluyor. Ve ben saçımı taradığımda e, benim saçımın tipinden ötürü bir anda çok kabarıyor, tel tel ayrılıyor. O yüzden öyle hani çok aşırı her gün aşırı taramıyorum en azından doğruyu söylemek gerekirse. Sonra burada kremler var. Bunu cilt nemlendirmesi için kullanıyorum. En sık da bunu kullanıyorum. Bunları işte sivilcem çıkarsa üstüne sürüyorum şu an. Buraya da takıları koydum. Şu ana kadar odada yaptığım en yaratıcı ikinci şeydi. Bence yara bandıyla şu posterleri yapıştırmak daha yaratıcıydı ama bu fikir de hoşuma gitti açıkçası. Çünkü yerden kazanmış olduk. Burada böyle bir lamba var ama ışığı çok beyaz ve benim gözümü çok yoruyor. O yüzden ben bunu hiç kullanmıyorum. Onun yerine böyle takıları buraya astım. Buradan gayet şöyle şunu şuradan çıkarıp alıp kullanabiliyorum. Burada kamera var. Normalde şu an tuttuğum kamera da bunun yanında duruyor olmalıydı ama elimde neyse. Burada da Polaroid fotoğraflar var. Sonra ojeler var. Ya neden bu kadar renk oje getirdim bilmiyorum. Sadece iki tanesini kullandım ama yine de böyle burada duruyorlar. Burada da böyle kitaplar var. Bir tanesi hariç, hatta hepsine başladım ben bunların. Ama hepsinden çok az okudum. E, denemeleri bir yarıladım sayılır. Onun dışında e, hani güzel kitaplar şu an kadar. Zaten ayrıntılı isterseniz bunları yorumlayacağım ileride. Şurada da bir vücut spreyi var. Bu da bitmek üzere. Ve burada da kitaplar var. Burada da bir mikrofon var. Deodorant diyen kördür. Bunun lütfen mikrofon olduğunun farkına varalım. Özellikle Doğa sen. <laughs> Burada da bilgisayar var. En çok mecbur buna vakit geçiriyoruz. Ee, bazen hani akşam film izliyorum ya da edit yapıyor oluyorum. O yüzden kulaklık da direkt yanında duruyor. Ve evet, sonunda bitmedi. Bir dakika daha <laughs> tuvalet var. Ve son olarak geldik buraya. Duşların iki tane olması bence çok iyi. Çünkü dört kişiyiz ve hani bazen herkes kalktığında duş almak istiyor. Ve hani ders saatlerimiz aynı olduğu için iki tane olması bayağı iyi oluyor. Gerçi hiç iki kişi aynı anda girmedi ama. <laughs> Neyse yine de bence iyi. Ee, şöyle göstereyim.
İçleri falan da gayet güzel bence. Ee, sonra zaten işte diş fırçaları. Burası da tuvalet. Herhalde tuvaleti göstermeme <laughs> gerek yok. Böyle yani. Burada ama mesela ayrı böyle bir kapı olması falan, duşların iki tane böyle ayrı bölüm gibi olması. Hani gerçekten dört kişi yaşamak bence kolay değil ama bunlar işimizi kolaylaştıran şeyler. Ve bu kadardı. Bizim bugün son günümüz. Bugün de yatacağız. Ondan sonra yatacağız kalkacağız. Küçük çocuklar anlatırlar ya. Yatacağız kalkacağız sonra eve gideceğiz. Ama gerçekten yatacağız kalkacağız sonra eve gideceğiz. Bugün e, son günümüz olacak tam olarak. E, gayet güzeldi. Hani şu ana kadar hiç öyle bir sıkıntı çıkmadı. Sadece e, şurada hani sandalyede otururken bazen biraz zorlanabiliyoruz. Çünkü hani yükseltmek istiyoruz. Kendi boyumuza göre ayarlamak istiyoruz ama olmuyor. Olsun, yine de bence öyle çok büyük bir eksiklik değil. E, zaten yaz okuluyla ilgili sevdiğim yanları, sevmediğim yanları, işte tecrübelerimi anlattığım bir video çekmeyi düşünüyorum. Onun için de sorularınızı isterseniz yazabilirsiniz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve bu tarz oda turu videolarının ya da genel olarak yurtla ilgili videoların gelmesini istiyorsanız beğene de basmayı unutmayın. Bugün biraz depresyon modundayım. Alıştığım bir ortamdan gideceğim için. O yüzden umarım videoda garip <laughs> şeyler yapmamışımdır. Neyse, gereksiz ayrıntıları bırakıyorum. Hepinizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Başka diğer güzel videolarda görüşmek üzere. Bay bay.